Merhabalar, bugün tespihin yapılışındaki incelikleri öğrenmek için Sayın Bahri Bülbül'ün yanına geldik. Merhabalar Bahri Bey, nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Sizler de iyisiniz.
Bizler deyiz, çok teşekkür ediyoruz. Öncelikle bize biraz kendinizden bahseder misiniz?
Ben e, bin dokuz yüz seksen iki Ankara doğumluyum. Aslen Erzurumluyuz. E, babamızın, dedemizin mesleği olan tesbihçilikle geçimimizi devam ettiriyoruz.
Peki bu işe nasıl gönül verdiniz? Meslek olarak ne zaman seçtiniz?
Bu iş bizim dediğim gibi dedemizden, babamızdan miras kaldı. Zaten e, Osmanlı'nın e, sanatsal olarak değer verdiği bir kültür yani. Bunu bu şekilde seçtik, böyle devam ediyoruz.
Bize tespihin yapılışında kullanılan malzemelerden ve yapım sürecinden bahseder misiniz?
Tesbih yapımında doğal malzemeler kullanıyoruz. Hayvansal malzemeler kullanıyoruz. Ee, deniz ürünleri bu şekilde. Genelde doğal malzemeler. Son zamanlarda sentetik malzemeler de var.
Peki yeni modeller geliştirmek için ne yapıyorsunuz?
Yeni modellerimizi Osmanlı ve Selçuklu motiflerinden esinlenerek daha önce yapılmamış tarzda kendimiz yeni modeller çıkartmak istiyoruz. O şekilde devam ettiriyoruz.
Bildiğimiz kadarıyla internet siteniz de var. Bize biraz web sitenizden bahseder misiniz?
Web sitemiz e, yeni yapıldı. İşte internet ortamında e, tanıtım amacıyla daha çok tanınmak için, e, yaptığımız kültürü, yaptığımız sanatı daha iyi tanıtmak için e, sitemizi oluşturduk.
Bahri Bey, yaptığınız ürünleri genellikle kimler alıyor?
Yaptığımız ürünleri iş adamları, e, akademik çevre, bürokratik çevre, işte milletvekili de var, bakan da var. Müşterilerimden, emniyet müdürlerinden, işte ünlü iş adamlarından müşterilerimiz var. E, yani tesbihi sadece işte elde kullanmak için, e, sallamak için falan değil de işte bir Osmanlı e, sanatı olarak görüp e, koleksiyonluk biriktiriyorlar. E, ve bu işi yaşasın diye, bu kültürü yaşasın diye sağ olsunlar destekliyorlar.
yirmi senedir bu işin içindeyim. Bir tesbih yaparken çok ince hesaplar yapmak gerekebiliyor bazen. Mesela yüz gram bir malzeme, eski bir obje elimize geçtiği zaman e, müşterimiz diyor ki bunu bana işte en firesiz şekilde yapabilir misiniz? Buralarda tabii en e, artık ustalık e, meydana çıkıyor. Yani o malzemeden hiç fire verdirmeden nasıl kesilir, nasıl yapılır, e, onun hesapları gerekiyor tabii. otuz üç tane tanemiz e, olacak, hepsinin boyları ayarlanacak, hepsinin e, en az fireyle çıkartılması gerekecek, bunun imamesi, kamçısı, yani tamamen sanatsal bir iştir. E, bunun tek tek işte delim aşamaları, yapım aşamaları, cila aşamaları tamamıyla her şeyle Osmanlı'dan kalan bir sanattır.